Aferin benim tatlıma.
Mama anne.
Ha, C'leri mi tamir edeceksin oğlum?
Mama. Baba ma.
Öyle mi? Oo, matkabı da çıkarmış. Hı hı.
Baba ma. Anne.
Zor olmuyor mu onları taşıması?
Ne? Ne mama.
Sen güçlüsün değil mi? Sen kocaman oldun.
Maci
Öyle mi?
Maci.
Aferin sana.
Maci.
İt bakayım, o gider. İt.
Ama maci ne?
Şunları ben açayım mı şöyle biraz? Yer açayım mı? <clears throat> Tamam, hadi orada buraya gelsin kocaman.
Ama maci.
Sonra burada tamir edeceksin onları, tamam mı? Hepsini bir tamir et bakayım. Aferin. Aferin tatlım abi. Hadi bir tamir et onları. Hepsini bir bakımdan geçir. Çevir onu, çevir. Heh. Aferin. Hı. Tamam. Oo, bütün vidalarını sıkıyor. Aferin. Aferin Güneş'e. Hem de kocaman tamir ediyor. Oo. Evet.
Maci.
Evet. Çevireyim mi? Hı. Şimdi bir de o tarafını yap. Hadi tatlım. Aferin. Tabii kullanmadan önce bakım yapmak lazım değil mi? Oo, tamam. Oo. Süper. Aferin. Aa, pi mi bitti? Tamam, git öbür piyi getir. Hadi git öbür pili getir. Hadi getir pili.
Ama baba
Tamam tatlım, getir hemen. Hemen değişelim onu, dur.
Maci.